İyi uykular Eşref Tek. Bugün hayatının son uykusu. Tadını çıkar.
Kardeşim otel mi burası? Kalk hadi kalk.
Müslüm.
Selamünaleyküm.
Nasıl buldunuz beni?
Niye aramadın? Gel buraya.
Rahatsız etmek istemedim.
O nasıl laf öyle ya? Yabancı mıyız biz?
Hadi kardeş. Eve gidiyoruz.
Ben iyiyim böyle.
Konuşmamız lazım.
Hangi konuda?
Sana ait olan emaneti geri almak konusunda. Yetimler.
O defter kapandı Faruk. Beni bulaştırmayın. Siz de bırakın bu işlerin peşini.
Kadir Yakup babanın bütün emanetine ihanet etti. İyice psikopatlaşmış.
Kardeş bak emaneti geri almak zorundayız. Öleceksek de bu yolda ölelim. O Kadir denen itin yaptıkları yanına kalmamalı.
Bak meydanı boş buldular. Köpeksiz köyde değneksiz geziyorlar.
Eşref, bir şey yapmak lazım kardeşim.
Ben yokum artık diyorum. Uzatmayın.
Ben size dedim. Bu Eşref eski Eşref değil dedim. Vay kundurasını. Geldiğimiz noktaya bak ya. Ulan adam katliam yapacak, katliam. Cemil abiyi öldürdü bu herif.
Gürdal, bu memleketin polisi var, jandarması var. Değil mi? Bırak onlar yakalasın.
Ya şu konuşmana bir bakar mısın ya? Yakup babanın mezarda kemikleri sızlıyor. Herif ters dönecek, tövbe estağfurullah ya.
Bak onu karıştırma bu işe.
Neyi karıştırmayacağım? Ulan o gün bizi sattın lan. O kız için gittin gittin, bizi orada bıraktın. Biz Kadir'i yakalamıştık. Kellesini koparacaktık. Bugün burada olmayacaktık. Bu noktaya niye geldik kardeş biz?
Ben gidiyorum.
Ya nereye gidiyorsun?
Bıkmadınız mı lan? Ha? Her gün namlunun ucunda yaşamaktan bıkmadınız mı lan? Sen git manavına. Sen de git kitapçında otur.
Nereden biliyorsun sen?
Biliyorum ben Faruk her şeyi.
Ya bir bildiğin yok. Bir de biliyorum diyor ya.
Sen Ömer'e aldığımız halı sahada çocuklara futbol öğretmiyor musun Gürdal?
Sen nereden biliyorsun bunu?
Ya bak biz kıyamete kadar kardeşiz. Sadece kıyamete gidiş yollarımız farklı olacak.
Eşref. Aklından ne geçiyor söyle de en azından onu bilelim.
Bir daha belaya bulaşmamak. Bir daha hapse girmemek. Namusumla düzgün bir şekilde bir iş bulup para kazanmak. Bu işlerin sonu yok. Bırakın bu işleri. Gidin sıradan bir hayat kurun kendinize.
<laughs> Ağam bizimle eğleniyor ya. Ağam öyle mi? Sen hayırdır ya Eşref Tek? Benim şapkam ters diye mi geçiyorsun sen bizimle ya? Ha? Gerçi doğru söylüyor olabilir. Şimdi düşününce mantıklı da geliyor bir yandan. İnsan artık namlunun ucunda hayat yaşamamalı arkadaşlar. Bir yuva kurma vakti gelmedi mi ya? Evlilik, ha evlilik mesela öyle değil mi profesör? Bir çocuk yapmak sana çok yakışır bak, kız çocuğu ha maşallah. Ondan sonra ne bileyim bu süreçten sonra memuriyet. Öyle değil mi Müslüm? Sen anlarsın bu işlerden. Memuriyet mesela. Yeşil pasaport 10 yıl sonra veriyorlar ama olsun. Ne anlatıyorsun lan sen bana ha? Ne anlatıyorsun? Yakup Baba şu dediklerini duysa şurada şu dakika senin suratına tükürür.
Belki de.
Gidiyor mu?
Eşref Rüya yeni sezonuyla bu akşam Kanal D'de.